Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Arkadaşlar, Exszantirik Oyuncu hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, Minecraft'ı yaptım. Gördüğünüz gibi ben de mutluyum, siz de mutlusunuz sanıyorum. Evet, şu an çok mutluyum. Ee, gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. İndirdim, yükledim, indirdim, yükledim, indirdim, yükledim, indirdim, yükledim, indirdim, yükledim. Ve sonunda yaptım ve bu bunu yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Dur bakayım, bakın şimdi. Bakın en eğlenceli şey, bak bak. Bakın. Aşağıda server'ın linkini bulabilirsin. Aa, çıkamadım. Aa, çık. <laughs> Aa, çıkmışım mı? Neyse. Hemen e, ne oynayalım? Skywars oynayalım tabii ki. Skywars, Skywars, Sky, Skywars, Sky, Skywars, Sky, Skywars. Hangisinde daha çok? Şunda daha çok var sanırım. Buna girelim. Ee, hadi gidelim. Buna gidelim. Kesin atlamalı atlamalı şeyler var mı yönü? O değil de bu bayağı bir güzel bir server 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 beğendim açıkçası, siz de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yolla ah. Yolla. Gene bok gibi oynayacağım, bunu biliyorum ama sizi seviyorum. Aga bu ne be? Eh. Hı hı. Al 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 al. Shift'e basıyoruz ama. Aa, bunlar garip bir S K var. Protection, Unbreaking, Protection, tamam. Şunlar tamam. Bakıyorum Protection iki. Diamond gerekli, gerekli, gerekli. Ondan sonra şunu basalım. Şunu şöyle alalım. Böyle güzel. Dur şöyle yapalım hatta. Tamam, böyle daha güzel. Hemen şuradan şunları basalım kendimize. Hemen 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 çok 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 ve ortaya yol alalım mı? Evet, alalım. Ya da yan araya gidelim. Aynen böyle ajan X yapalım. Ajan X. Şimdi özenti diyecekler deyin amına koyayım. Admin sıfır sıfır yedi. Oo, adam admin ya. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi benim neşelim neşem işte bu. Yay! Şimdi aşağı düşerdim ben mal gibi de düşmedim. Bunu hemen, o bunu toplamışlar derken güzel ikiye neden aldım ben bunu? Golden Apple yesim var lan. Bu kadar şeyi nereme sokalım?
İşte şuraya kimse yok mu? Hmm, adam buraya kaçmış zaten. Aga. Lola. Ananı sikeyim. Aha, adam burada. Oha, burada da mı chest vardı? Lan ben bilmiyordum. Umber King, Umber King. Umber King da Umber King. beş yirmi beş beş. Oğlum bu daha çok vuruyormuş ya. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyordum lan vallahi. Çok acı oldu vallahi. Ula gökdelen yulaha. Ok atamıyorum kimselere, kimselere. Adam bildiğin buradan giderken bunu şey etmişler. Lan shift'e bastım. Ananı si. Ananı shift'e bastım lan. Amık lovum ya. Tam lovum ya. Neyse hemen yeni bir oyuna girelim. Hadi girelim. Yeni bir oyuna, yeni bir oyuna, yeni bir oyuna girelim. Hadi girelim. Yeni bir oyuna. Bu sefer kazanalım. Hadi kazanalım. Lan tek map olarak bu mu var lan? Neyse. Evet, ben de Alex'im ye. Seksi Alex, seksi Alex, ye bitch. İşte motherfucking on saniye, on saniye, on saniye. Arkadaşlar bu e, Minecraft'ın yapılması serisine like patlaması istiyorum. Bu arada C R yedi Ronaldo yazıyor. Ya Türk ya yabancı, bence Türk. Ali Baba ilk başta bak görüyorsunuz sağda yani. Baba ya, Ali Baban ya. O benim tabii ki. İnanmıyor musun? <laughs> İnanmıyorum benim. Şimdi bu daha çok vurduğu için ben bunu alacağım. Hiç kusura bakma aga. Sonra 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 hemen şunu basalım. Çatır çatır kütür patır kütür hoppa. Tonçim. Aşağıdaki chest'i alalım da. Ya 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 ya. Ananı siktim. Tövbe tövbe. Wow. Aman tanrım. Aman. Oğlum çok mutlu. Hemen hemen bana da vermelisin. Evet, Diamond Sand videoda G G. Evet, Diamond Set oldu. Allah olamadı. Şimdi oldu. <laughs> Ne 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 ne. Dur la şunu ikiye al, Allah Allah. Sen gidebilirsin, hemen şöyle tekrardan dizelim. Tamam, çok güzel. Bir golden apple yiyelim. Gapple yiyelim. Gapple, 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 apple, apple, gapple, gapple, apple, hoppa. Aha. Aha. Nerede la adam, düştü mü? Vay amıhmalı. Oo, C R yedi neden öldün? C R yedi yeah bitch. La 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 la. Aynen arkadaşlar, like patlaması. Ananı siker. Tövbe tövbe tövbe. Niye küfür ediyor, ettiriyorum bana piç. Tövbe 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 ya. Neyse bu videoyu uzun tutayım. Sizin şerefinize ve Minecraft'ın yapılması şerefine. Yavaş yavaş ananı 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 ve easy peasy geçtik baba, yeah. Bu arada şuraya inen olmuş mu? Aa, yok olmamış. Evet olmamış. Oo, bu daha çok vuruyor. Yeah. Tahta kılıca neden böyle şeyler ettiriyor? Evet gördüğünüz gibi. Adam bunu bozar. Ben bunu ananı sikerim. Ulan orus tövbe tövbe. Oğlum ne oldu lan, birden aydınlandı. Ödüm bokuma karıştı, amına koyayım ben böyle işi. Ben böyle diamondlar nereye sokayım ya, ne yapayım ben? La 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 la. Şunu almıştır la. Şuna şey olduğuna göre. Aynen dediğim gibi var da şunu alalım. Şunu boş bırakmayalım. Eti de alalım. Acıktığımızda yerim. Ama sikerim ha. Yallah düştüm düştüm. Allah. Oğlum ben ne çılgın bir çocuğum ya. Ben ne çılgın bir çocuk. Allah Allah. Siktir, biri geldi. Ananı sike, ananı sike, ananı sike, ananı sike, ananı sike, ananı sike. Aa, aa, aa. Biraz biraz. Oh, oh, oh. G, c, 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 öldüm, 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 öldüm. Ya aga ya niye ben ya? Çekerim eman, sikerim adaleti ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, bir işim çıktı. Kusura bakmayın, hemencik geldim. Hemencik hemencik. Hadi tamam, güzel. Gitmeye gerek yok. Aga neden nasıl öldüm ve bu arada farklı map geldi sonunda. Ne oldu lan? Çıkın dedi. Oğlum şu o sesini neden koyarsınız anlamadım. Al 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 hepsini al al. Allah şunları bırakalım. Al al al. Çok hoş, çok hoş ama baneni. Allah.
Ha, şunları geç bu arada. Oğlum burası çok karanlıktır. Şöyle bak. A, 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 chest. A, a, chest. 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 Mala bağladım ya ben. Ver baba ver malı, baba ben armalı, cepte yok bir yolunu bulmalı, veresiye sokmalı, almalı, vurmalı, kırmalı, zıptı çıktı, zıptı. Kudurmaya gerek yok. Nasıl? Evet. Şimdi şunu basalım. Basma sebebim ne bilmiyorum. Bir şey yapmayacağım biliyorum. Ama basıyorum. Çünkü ben basıcı çocuğum. Yeah. Evet, like patlaması, like patlaması geliyor. Ben bunları basarken herkes like atıyor, evet. Evet attınız, şu anda beni tekrardan izlemeye döndünüz. Ama like this değil. This yeah this too. What ne? What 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 the fuck? Bu da ne demiş etmiş abi. Piçe bak. Nı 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 nı. <coughs> Ya oğlum ne güzel. Çekmişim emanet, sikiyormuşum seni. Sen gittin be yeğenim. Olmaz böyle şey. Sanki bir rüya mı? Çankları yükselteyim mi arkadaşlar? Ne dersiniz ha? Hı, çankları yükselt. Bakayım. Yok ya. Ya. Vay, aynı boklar ye. <laughs> Ya Allah. Bismillah. Evet. Evet biz bu bro bro bro. Your father beautiful. Bak gene aklıma. Aklımdan çıkmıyor bu dünya. Sensiz ne yaparım hiç bilmiyorum la. Yeni şarkımı yazdım. Ajan X'in keyfini sürüyorum la. İnşallah güzel bir like patlaması gelir. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama ben intro yapmayacağım. Intro yapar mıyım bilmiyorum ya. Introyu arkadaşlar söyledim. Söylemedim daha doğrusu. Söylerim, yapar inşallah. Gene mesaj geldi. Şangır şangır şangır. Mangır mangır mangır. Ben böyle devam edeyim. Daha deminki çocuk kesin böyle geliyordu. Yazık oldular hep. Yavrum kaldır kollarını. Bak etrafın sarılı. Haydi haydi. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Hmm.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, daha fazla Skywars videosu için like patlaması yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Piçe bak ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.